Canlı balık.
16 Nisan 2020 bugün yarına hazırlanan tezgahtayız. Ömer kardeşimiz yarına balıkları hazırlıyor.
Kampanya devam.
Şu anki bu balığımız da yayın balığı, yaklaşık olarak 10 kilo var mı?
Yayın balığı. Canlı. 7-8 kilo var.
7-8 kilo. Fiyatı ne onun öyle?
Kilosu 30 liradan veriyoruz.
Kilosu 30 liradan veriyoruz. Tamam.
Yarın kampanyamız devam ediyor. Haberiniz olsun. Yarın haber yapacağız. Çok ucuz. Çupra, levrek, somon, alabalık hepsini uygun fiyattan yarın vermeye devam edeceğiz. Haberiniz olsun.
Fiyat neydi bugün?
8,5 TL tane, 3 tane 25 lira. 10 lira sattığımız balıklar 3 tane 25 liraya levrek, çupra veriyoruz. Bu fiyata hiçbir yerde bulamazsınız. Evet, somonun kilosu da 30 lira.
Koronavirüsünün konuda da evet.
Levrek çupranın tanesi 8,5 TL. Çok güzel.
8,5 TL.
Evet.
Yarın sabah saatinden akşama kadar elimizde.
Evet, yarın bir araba daha balığımız gelecek.
Evet, cuma gününü Ömer'in oradan balık alarak geçirebilirsiniz. Evet.
Kaç kilo abi, tart bakayım. Bırak bakayım. 6 kilo. 6 kilo kaldır.
6 kilo. 6 kere 3 180.
Ya para verirsin, sıkıntı değil ki, sana param çok.
Evet. Evet değerli takipçilerimiz, balık sağlık demektir ve bunu da biliyoruz.
Evet, omega 3, levrek, çupra, somon, ithal uskumru. Dördünde omega 3 var. Bağışıklık sistemi için de çok güzel. Doktor uzman tavsiyesi. Yarın kampanyaya devam.
Evet, Karasu Cihan Haber sayfası takipçilerimiz hemen Plaj Caddesi'nde Hükümet Konağı Kaymakamlık karşısında hizmet veren balıkçı Ömer'den gelip balığınızı temin edebilirsiniz. Ömer, siparişten oluyor mu?
Ne?
Sipariş oluyor mu?
Hatta buranın yarısını verdim. Kutuyla veriyorum. Kutuda 38 tane var.
Evet.
Kutuda alınca 50 kuruş daha biraz daha indirim yapabiliyoruz. Bu paraları alın, dolabınızı doldurun. Bu paralara gelmez. Zaten 2-3 günlük böyle kısa bir süre için yapılıyor. Herkese buradan balık dolabını doldurması tavsiye ederim. Bu paraya gelmez zaten.
Haydi hayırlı işler.
Teşekkürler diyelim.